Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Gölge boyuyla ilgili çok güzel bir soru çözeceğiz. Çok güzel nüans var soruda. Buyurun bakalım ne diyor sorumuz. K şehri için belirtilen tarihlerde saat on ikide bir cismin ölçülen gölge boyu grafiği verilmiştir. Grafiğe göre K şehrinin dünya üzerindeki konumu verilenlerden hangileri olabilir demiş. K şehrinde yirmi bir Aralık'ta gölge boyu kısa, yirmi bir Haziran'da ise en büyük gözüküyor. yirmi bir Haziran'da gölge boyu en fazlaysa biliyoruz ki yirmi bir Haziran orası için güneş ışınlarının eğik geldiği bölgedir. Yani kışı anlatır. Kışı anlatıyorsa yirmi bir Haziran'da kışı yaşayan yarımküre güney yarımküredir sevgili gençler. O zaman K şehrimiz kesinlikle güney yarımkürede bir yerde olmalı. Birincide ne demiş? K şehri için gördüğünüz gibi yengeç dönencesinin üzerinde, yani kuzey yarımkürede, o yüzden bir olamaz K şehri için. İkide K şehrimiz güney yarımkürede değerlendireceğiz. Olabil-, olacak evet. Bir de üçte de gene K şehri kuzey yarımkürede verilmiş. dörtte K şehri güney yarımkürede verilmiş sevgili gençler. Burada eğer ki şu B şıkkına iki ve dördü atsalardı iki ve dört çok kuvvetli bir çeldirici olurdu. K şehri kuzey yarımkürede diye bulurduk ve hemen gelip B şıkkını işaretleyebilirdik. Ama bu işaretlememiz kesinlikle yanlış bir işaretleme olurdu sevgili gençler. Özellikle bunu anlatmak için size sundum. Grafikte evet biz de biliyoruz ama bazen dalıyoruz. Grafikte görüyoruz ki K şehrinin güney yarımkürede olduğunu buluyoruz. Ondan sonra hemen diğer koşulları unutup güney yarımküredeki K şehirlerinin doğru cevaplıyoruz. Ama gençler burada bir kolaylık yapmışlar. iki ve dört koymamışlar ve size yalnız ikiyi işaretleme kolaylığı vermişler. Neden dört olmayacak? Dikkat edin, dördüncü konumdayken K şehri Oğlak dönencesi üzerinde. Oğlak dönencesi üzerinde K şehrinin gölge boyu saat on ikide sıfırdır. Ama burada bir az bir miktar gölge boyunun oluştuğunu görebiliyoruz. yirmi bir Aralık'ta gölge boyu oluştuğu için K şehri Oğlak dönencesi üzerinde olamayacak. O nedenle cevabımız A şıkkı olacak sevgili gençler. Hepinize başarılar.